Hudutsuz Sevda altmış üçüncü bölümde neler olacak? Hudutsuz Sevda'da fırtına dinmiyor. altmış ikinci bölümde taşlar yerinden oynadı, şimdi gözler altmış üçüncü bölümde. Halil İbrahim artık sadece aşkı için değil, hayatı için de savaşmak zorunda. Peki, düşmanları bu kez ne kadar ileri gidecek? Yasemin'in vereceği karar, iki aile arasında yepyeni bir çatışmanın fitilini ateşleyecek. Aşkı mı seçecek, yoksa ailesinin yolundan mı gidecek? Zeliş'in sırrı ortaya çıkıyor. Bu sır, Halil İbrahim'in geçmişine dair bütün dengeleri değiştirecek. Ve o beklenen yüzleşme, Halil İbrahim ile düşmanlarının ilk kez açık açık karşı karşıya geldiği sahne, işte o an her şeyi geri dönülmez bir noktaya taşıyacak. Hudutsuz Sevda altmış üçüncü bölüm çok yakında Now T V ekranlarında. Sen de bu gelişmeleri kaçırma. Yeni bölüm teorileri, analizler ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.